<coughs> Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın ağzını burnunu kırma oyunu oynuyoruz. Yani Solar Smash oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet, Solar Smash'te bugün dünyanın ağzını burnunu kıracağız. Şimdi bu dünyamız, değil mi? Şimdi bu dünyaya düşünün, bir meteor geliyor Türkiye'ye. Burası Türkiye değil. Bak, dünyaya meteor düştü mesela. Bakalım kaç kişi öldü? 963 milyon kişi öldü. Bir meteor çarptığını düşünün. Ne yapardınız? Bak, dünyaya meteor yağmuru oluyor. Yuh yuh. Ana adam yaptım artı. Bir dakika. Şimdi burada roketlerimiz var. Bunlar nasıl roketler bakalım. Bu neymiş? Oyunu denemedim bu arada. Oy, bu taramalı tüfek. Aha, bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir dakika, bu neymiş ona da bakalım. Daha güzel lazermiş. Oha. Aha, buldum bak, şu lazerle bir şey yapacağım şimdi. Gülen dünya. Ortasına da kötü oldu şimdi. Nasıl yapmış? Şimdi burada uzaylılarımız var, uzaylılar. Evet. Uzaylılar canlarım. Bu ne? Yollayalım bakalım bir tane. Ne yapıyorsunuz beyler siz? Bir dakika, hayır. Dünyamızı yeniyor. Bu sefer at arka ya uf, reklam çıktı kesin. Evet, reklamımız bitti. Şimdi geçebiliriz. Reklam bitti. Şimdi şu kalkan neymiş bakalım. Kalkan gözüküyor, bakın şu. Ne yapıyor bu aga? Ne yapacaksın? Dünyaya mı çarpacaksın? Ne yapacaksın? Oo, dünyaya kalkan oluşturuyor. Dur, at. Her tarafına at o zaman. Dünyaya kalkan oluşturuyor. Bakalım roketi geçebilecek mi? Dünyaya kalkan oluşturduk. Şurada bir tane roket. Oğlum çok mavi oldu. Roket atacağım. Roketlerden. Aha, bu güzel. Güm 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 çat çut pat. Bu arada oyun bedava arkadaşlar. Yani alabilirsiniz. Yükleyebilirsiniz. Oyun bedava. Adı Solar Smash. Zaten açıklama kısmına yazacağım.
Patak patak patakla. Oğlum bu nasıl kalkan? Böyle kalkan mı olur? Roket. Daha manyak bir roket var mı? Aha bu güzel. Nasıl bir roket bu? Dünyaya roket attırmadınız ya. Bu arada bir tane gezegen yok. Bir tane gezegen dünya yok. Burada bir sürü gezegenimiz var. Venüs, Mars, Ganymede, o neyse artık. Machine World ne lan? Dünyaya benzer Mars adında bir yer böyle. Yani değişik değişik yerler var. Dur resetleyelim mi? Şimdi dünyaya bir tane atom bombası mı atıyoruz? Ne atıyoruz? Atom bombası atıyoruz. 3, 2, 1, dünyaya gireyim. Yok lan bu delici. Deliyor dünyayı. Dur buradan çıkar mı? Bir tane daha atayım da. Şş, doğru yerden gir. Adam gibi gir. Aha buradan çıktı. Vallahi bir daha çıktı. Lan nereye kadar gidiyorsun? Nereye nereye? Bir tane daha atmıştık. O da şu an deliyor. Nereden çıkacak? Buradan çıkacak. Lan çok saçma. Buradan deliyoruz. Buradan mantıklı lan. Lan bu niye alttan çıktı? Buradan dedik, bu buradan çıktı. Çok saçma ya. Şimdi dünyaya düşünün. Bir meteor nereye atalım? Kuzey, buraya. Bir dakika, neresi? Türkiye. Türkiye'ye atmıyor. Ha, Japonya. Şuraya atalım abi. Japonya'ya bir tane. Ya değil. Aha. Yani mesela bir tane 7 969 milyon kişi olmuş. 960 değil, 959 milyon. Bayağı gitti. Şimdi meteor yağmuru olacak. Denize böyle. Lan okyanusa atıyorum. Okyanusta yüzerken mi öldünüz?
Bir zahmet lan! Hepsi kıyılara doğru çok fazla kişi yaşıyormuş. Lütfen Kuzey Kutup. Bir dakika, Kuzey Kutbu nerede? Güney Kutbu. Artık Kuzey Kutbu diye bir şey. Bir dakika, Güney aynen. Artık Kuzey Kutbu diye bir şey yok. Tamam mı arkadaşlar? Artık Güney Kutbu, Kuzey Kutbu, Kuzey. Artık öyle bir yer yok. Lan burada ölen de mi var? Kuzey Kutbu'nda mı yaşıyordunuz manyaklar? Zaten artık orası öyle bir şey yok. Siz de öldünüz. Aha dur. Güney Kutbu. Artık Güney Kutbu diye bir şey de yok. Tamam. Tamam. Daha ne atıyorsun? Aha dur, kara delik varmış. Kara delik yarattık. Aha uy uy uy. Oğlum. Şuraya bakayım, kafam Allah bullah oldu. Dur, isterseniz yeni bir mesela Venüs'e geçelim. Venüs. Venüs lan. Başlayacağım. Oh be. Şimdi roket. Mesela Venüs'e bir tane şöyle meteor düşüyor değil mi? Bir dakika, Venüs'ün katmanı mı var lan? Ya vardı. <coughs> At abi at. Arkadaşlar işte yani aha Venüs'e de yapacağım lan. Dur Venüs'e, hatta Venüs'e uzaylılar gelsin. Uzaylılar ne yapacaksınız? Uzaylılar. Yuh. Ya ne oluyor? He o yetmiyor bir de. Bismillah. Bir saniye. Ahem. Şimdi. Teaserlarımız var. Şu ne? Atalım. Ne yapıyorsunuz? Şu ne? Bunu da atalım. Her şeyi atıyorum rastgele öyle. Kafama göre.
Oğlum sen manyak bir şey yapacağa benziyorsun derken. Venüs'ü mahvedeceğiz. Sen ne yapıyorsun? Oy, Venüs çatladı. Lan! Oha! Venüs güneş oldu. Bir dakika. Oğlum Venüs güneş oldu. Oy! Biz az önce ne yaptık? Venüs güneş oldu. Bir dakika, şurası neymiş? Vancina World. Burası uzaylı gezegeni ise artık arkadaşlar 812 milyon kişi yaşıyormuş. Uzaylılar. Aynen, uzaylı gezegeni. Dur lan. Uzaylılara uzaylılar saldırsın. Uzaylılara uzaylılar saldırsın. Tamam. İşlemedi. Oo, buna ağır silahlar kullanacağız. Al bakalım bir meteor ye. Oho, kalkanı var. Yemiyor bak. Arkadaşlar. Bakın kalkan. Ben o kalkan. Aha bak, kalkan oluşuyor. Sen bittin. Ben sana ne yollayacağımı biliyorum. Kalkan. <laughs> Şaka yaptım. Hüsamettin vursana şuna bir. Koy bir tane şuna. Ya Allah bismillah. Ne oldu lan Nikolay? Sağa koymak Nikolay. Aha çekirdek. Ne oldu lan Nikolay? Sağa koymak Nikolay. İçeride uzaylılar varmış. Moruklar. Herhalde onlar dışarıda. Dur. Solucan. Ama ben solmayacağım. Nereye gidiyorsun oğlum? Vuramadın diye mi kaçıyorsun? Ne yapıyorsun manyak? Ne yapıyorsun oğlum? Bunun hakkından de bizim Hüsamettin gelir. Koy şuna Hüsam. Bir sürü Hüsam koysun.
201 milyon kişi kaldı. Aha çekirdekleri patladı. Geri zekalıları. Ne oldu lan? Oğlum çekirdek patladı. Bunların hepsi ölmesi gerek. Bunun hakkında Hüsamettin gelir. Döv lan şunların hepsini. Bunlar artık bizim şeye saldırıyordu. Dünyaya saldırıyordu. Kimse bizim dünyamıza dalamaz. Hücum. Don. Yanlış tuş. Uy. Bakın Hüsamettin sinirlendiğinde böyle yapıyor. Dedi ki kimse bizim dünyamıza dalamaz. Aynen bizim dünyaya dalıyordu Hüsamettin. O yüzden koy şuna. Gölge yaratığı. Hüsamettin. Kastı. O kadar fazla Hüsamettin koydum ki. Artık 0 milyon kişi yaşıyor. Lan yeter tamam Hüsam. Kaç kere daha vuracaksın? Merak ediyorum. Yeni gezegen yarattık. Oha, bir sürü çukur oluştu. 1, 1, 2. Bak. Bir burada. iki burada. Arkadaşlar bir aradan sonra geldim. Abi baksanıza yeni bir gezegen yarattık. Bak kaç tane delik var. Şurada yer. Yeni gezegenimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adını siz yorumlarda yazarsınız. Şimdi yeni. Terrato Mars Yav. Her geçişimde. Oh be ya. Şimdi dünyaya benzer bir... Aha. Bir dakika lütfen düşündüğüm şey olmasın bu. Yok ya, düşündüğüm gezegen yok. O olamaz. Anne bir dakika lan. Abi bu gezegen bir oyunda var. Su gezegen. Bir oyunda abi hatırlıyorum. Lan oğlum sen bize ne çektirmiştin ya. Arkadaşlar siz bilmezsiniz. Subnautica'da Subnautica'yı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama vardır ya. Subnautica'da da çok çektirdi bu. Çünkü Subnautica'da da arkadaşlar şimdi hikayesini anlatayım. Bir yandan da bu gezegeni hıncımı çıkartayım. Subnautica'da arkadaşlar şimdi biz bir tür arkadaşımızla böyle uzayın derinliklerine gidiyoruz, tamam mı? Sonra bir anda bir lazer bize vuruyor.
Uzaylılar vuruyor. O sonracıma tabii gemi düşüyor. Ama gezegene doğru düşmeye başlıyor gemi. Gezegen doğru düştüğü için de kurtuluş şansımız yok. Çok fazla yer çekimi var. Sonra biz hemen can şeyine biniyoruz. Gemiden tek kurtulan kişi biziz. Çok manyak. Ay çarpsın böyle. Aha ay yürüyor abi. Harbi mi? Yürüyeceğim mi yani? Gezegen. Oy ay da parçalanmış. Yani arkadaşlar sonra değişik değişik icatlar falan derken uzay gemisini yapıp buradan kaçıyoruz. O yüzden ben çok çektirdiği için bu gezegeni ay çarptırıyorum. Hemen meteor yağmuru dağıtalım. Uzaylılar öldü değil mi lan? Uzaylılar yüzünden düştü zaten gemi. Şero uzaylılar. Bombalarım lan sizi. Bombalamıyorum aslında. Meteor yağmuru. Uy çok iyi ya. Mahvettim. Oğlum mahvettim tam. Şuraya iki tur daha atayım da. Şuralarda atayım, kara kalmış. Kara parçalar. Sulara bir şey yapmayacağım. Suda uzaylı yaşamıyor. Aa bak burada uzaylı yaşıyor. Gördünüz mü? 2000 kişi yaşıyor. Niye? Çünkü uzaylılar yaşıyor. Ama artık bu gezegen uzaylı gezegen değil. Lan oğlum bu gezegene de sızdınız. Bir tane gezegen onların kendi gezegeni zaten az önceki vardı ya. Mahvetmiştik. Delikler açmıştık. Uzaylı gezegeni. Bu gezegeni de mi ele geçirdiniz lan? Paramparça ederim lan uzaylıları. Gezegenin arkasında yaşayan daha çok kişi var. Bu gezegenin yok oluşu he. Artık yaşayan insanlar artık video mu çeker ben bilmem. Video çekerse dünyaya atsalar, dünyada YouTube var zaten. Tam dünyaya atın. Yoksa ben... Aha şu delikte yaşıyorlar. Hücum edin, yaşamayacaklar. Göreyim sizi meteorlar. Meteoroloji. Aha bak burada yaşıyorlar. Hücum. Oy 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 oy. Ben illa bana bunu yaptıracağınız Iron Man'in lazerini atıyorum. Bu da Iron Man'in lazerine benziyor. Demir adam var diye. Geberin lan. İlla bana bunu attıracaksınız.
Ben... Ya kim kaldı 70 milyon? Deniz mi yok etmemi istiyorsunuz illa? Alın lan o zaman size patlayıcı ışın. Ya solucan kardeş sen yap bu işi ya. Gerizekalı. Ne yapıyorsun öyle? Kardeş. Hadi sen gir. Gir şu gezegene. Girin, mahvedin lan burayı. Solucan kardeş hadi. Ya bizim solucan giriyor gezegene. Hüsamettin sen de bir tane koy şu gezegene. Vur, burada uzaylılar yaşıyor. He, o pislikler dünyaya saldırdı. Hücum pot. Üf. İyi oldu. Artık kimse yaşamıyor. Artık bu sular da kurumuş. Ben bırakır mıyım ama bırakmam. Salmam. Öyle kolay. Öyle kolay salmam arkadaşlar ben. Meteor yağmuru. Ben o kadar kolay salmam. Uy, çok fazla meteor çarptık ama. Bu sefer biraz fazla oldu. Oha lan, video 20 dakika olmuş. Şu gezegene de bakalım. Bismillah, daha yeni geldim. Ne ara çarptınız? Resette. Şimdi. Yoksa bu da mı uzaylı gezegeni? Şuna bir çarpalım şunu. Lan 7000. Oha kaç. Abi dünya nüfusuyla aynı. Lan kim yaşıyor burada? Uzaylılar mı yaşıyor? Çünkü nüfusu dünya nüfusuyla aynı nüfusta. Yuh lan. Oğlum kim yaşıyor burada? Uzaylılar mı yaşıyor? Uzaylılar her tarafı istila etti oğlum. Manyak mısınız? Şu gezegeni de bir yok edin. Uzaylılar var herhalde. Bu gezegende yaşanmaz ki abi. Hayır ulan, yolculuğa mı çıkıyoruz? Gezegen senin ağzını burnunu kırarım uzaylılar. Hüsamettin'i çağıralım hemen. Hüsamettin'i vursunlar buraya. Gömün lan burayı. Burayı değil, her tarafa göm.
Tamam, artık bitti. Bu gezegeni de uzaylılardan arındırdık. Tamam, arındı bu gezegeni de uzaylılardan. Hades gezegenine gidelim. Bunun halkaları var. O halkaları şimdi döveceğim. <coughs> Şimdi gezegenin ağzını yüzünü kırmadan önce senin şu halkaların güzel güzel dolaşan halkalarını yok edelim. Neyse, meteor yağmuru atınca bu halkalar da dağılır herhalde. Dağılmaz diye düşünüyorum. Uy uy! Ne patladı lan öyle? Aha, halkalar gitmiş. Ne oldu lan Nikolay? Sağa koymak Nikolay. Halkalarla öyle artistik yapınca olmuyor. Bu gezegende 0 milyon. Sen de kim yaşar lan zaten? Seni mahvedeceğim oğlum. Tamam, bundan ne istiyorum? 0 milyon kişi yaşıyor. Custom Planet. Bir dakika. Geldim de oğlum. Custom Planet diye bir şey buldum. Burası neresi? Süper dünya mı bura? Nereye? Dünyaya benziyor. Nüfusun kaç? Gezegen donsun. Yağmurlar yağmasın. Ha, kendimiz oluşturabiliyoruz. Bu güzelmiş. Güzelmiş bak, bu özelliği beğendim. Boranes böyle bir gezegenin 0 milyon kişi yaşıyor. Atalım yine de biz. Neyse arkadaşlar, bayağı bir gezegen gösterdim. Zaten 24 dakika olmuş video. Daha ne olacak? Ben bu videoyu burada bitireyim. Ama abone olup like atmayı unutmayın. Adı neydi? Neyse, zaten ben koyacağım adını açıklamaya falan filan. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada gıcıklık olsun diye gece atıyorum. Gıcıklık olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olup like atın ha.